Soyga'nın kitabı. Evrenin sadık bir temsilcisi olan bir kitabın hikayesi. Borges buna hayran olurdu. Kendinizi simyacı ve okült John Dee'nin yerine koyun. Büyü ve okült ile çok ilgilisiniz ve elinizde anlaşılamayan bir büyü kitabı var. Sayfaları kırk bin rastgele dizilmiş harften oluşuyor. Bir mesaj sakladığına inanıyorsunuz ama yıllarca çözemiyorsunuz. Meslektaşınız Edward Kelly size Azrail'le konuşabildiğini söylerse, ona ilk bu gizemli şifreyi sormaz mıydınız? on Mart bin beş yüz seksen ikide bu gerçekten olmuştur. Londra Mortlake bölgesinde Kelly elindeki ayna vasıtasıyla Dee'nin sorusunu Azrail'e sorar. Azrail kitabın sırrının cennette Adem'e açıklandığını ve bunu yalnızca Mikail'in bildiğini söyler. Dee şifreyi ömrünce çözemez. Sonra kitap bir şekilde kaybolur ve bin dokuz yüz doksan dörde kadar bulunamaz. Tablolardaki formül ve şifre hala çözülememiştir. Codex Seraphinianus. bin dokuz yüz yetmiş altı ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında yazılmış bu el yazması, İtalyan sanatçı Luigi Serafini tarafından yaratılmıştır. Seraphinianus, hayali bir gezegenin haritası, çizimler, bitki ve hayvan yaşamı ile ilgili illüstrasyonlar içermektedir. Bütün yazıt garip bir alfabeyle yazılmıştır ve hala dil bilimciler tarafından çözülememiştir. Luigi Serafini hala bu kitapla ilgili dilini çok sıkı tutmaktadır. Rohong yazıtı. iki yüz yıldır araştırmacıların kafasını karıştıran Rohong el yazması bin sekiz yüzlü yıllarda Macaristan'da bulunmuştur. Kont Gustav Batthyány'nin kütüphanesinin bir parçasıdır. Yazarı bilinmemektedir. Anlamı ve içinde yazanlar gizemini korumaktadır. Anlaşılamayan dört yüz kırk sekiz sayfa yazıdan ve seksen yedi resimden oluşmaktadır. Savaşlar ve dinsel ikonlardan oluşan çok dinli karmaşık bir görsel yapısı vardır. Hala sırrını koruyor. Liber Lenteus.
Etrüsk medeniyetine ait olduğuna inanılan bu kadim el yazması, ketenden yapılmış bilinen en eski kitap olma özelliğine sahiptir. Bulunuş şekli de çok ilginçtir. Romalılar Etrüsk medeniyetini yok ettikten sonra onlara ait şeylere hiç önem vermediler. Keten hariç. Bunun sebebi Romalıların Mısır'ı ele geçirdikten sonra mumyalamaya ilgi duymalarıydı ve kumaşa ihtiyaçları vardı. Bunun için kullanılmıştır. Zengin bir Hırvat kitabın sayfalarının kullanıldığı mumyayı satın almıştır ve sahibi ölünce müzeye bağışlanmasının ardından bu mumyanın üstünde Liber Linteus yazıtının keten sayfalarının olduğu keşfedilmiştir. iki yüz otuz satır ve bin iki yüz kelime içerir. Günümüzde Etrüsk diline ait hiçbir şey bilinmediği için hala çözülememiştir. Kısıtlı bilgiye göre dini Etrüsk ritüellerini anlatan bir takvim olduğu düşünülmektedir. Sırrını koruyor. Rongo Rongo. Ester Adası'nın etrafındaki Rapa Nui adlı küçük adalar grubunda bulunmuş bir yazıttır. Aslında bir yazıttan çok el yapımı tablet gibidir. Başka yerlerde de ufak tefek örneklerine rastlansa da en büyük çözülmemiş dil bilgisi gizlerinden biri kabul edilmektedir. Bunun sebebi Ester Adası'nın çok izole bir kültüre sahip olduğu için diğer dillerden etkilenmemiş olmasıdır. Aynı Mısır hiyeroglifleri gibi piktogramlardan oluşmaktadır. Sırrını korumakta. Beale şifreleri. Şifre çözücülerin yüz yıldır çözemediği bu şifre, gömülü olduğu varsayılan büyük bir hazinenin şifresidir ve Hollywood yazarlarını bile kıskandıracak bir hikayedir. bin sekiz yüz yirmide Virginia'da Thomas Beale bir hancıya içinde üç sayfalık bir yazıt olan bir kutu bırakır. on yıl içinde geri gelmezse açmasını söyler. Beale ortada iz bırakmadan kaybolur ve dönmez. Hancı Robert Morris yıllarca bu üç sayfadaki şifreyi çözmeye uğraşır ve asla çözemez. Sonra Morris'in bir arkadaşı bağımsızlık bildirgesini şifre anahtarı olarak kullanarak sayfaların tekini çözer. Bu bir haritadır. New Mexico'da ortalama üç ton altın ve gümüş bulan Beale ve arkadaşları sonradan bu hazineyi Virginia'da gömmüşlerdir. Yine de diğer ikisi çözülemediği için hazine ve şifre gizemini korumaktadır. Kryptos.
Jim Sanborn'un heykeli Kryptos bir doküman değildir belki ama üstündeki yazıları en mahir C I A şifre uzmanları bile çözememiştir. Haber alma becerisini vurgulamak için C I A tarafından yaptırılmış olan heykeli Jim Sanborn, Ed Sheed adlı C I A şifrecisi ile ortak çalışarak oluşturmuştur. sekiz yüz altmış dokuz harften oluşan şifre dört bölümden oluşur. yirmi yıldır bazı meraklılar ve şifre çözücüler iki bölümü çözmeyi başarmışsa da hala anlamlı bir şey açığa çıkaramamışlardır. Gizemini koruyor. Gnostik İncil'ler. Derilerle bağlı bu el yazmaları milattan sonra dördüncü yüzyılda bulunmuştur. İkinci yüzyılda Hristiyanlığın bir yan mezhebi olarak ortaya çıkmış Gnostikizmin ana yazıtlarıdır. İddiası gerçek kurtuluşun bir insanın hakikatleri kendi içinde bulup daha yüksek bir gerçeklikle hasıl olmasıdır. İçinde Thomas'ın İncil'i, Mary'nin İncil'i, Judas'ın İncil'i şeklinde farklı ciltler bulunur. Mısır'da bin dokuz yüz kırk beşte iki çiftçi tarafından bulunmuştur. Onları Ortodoks Hristiyan Kilisesi'nden korumak isteyen bir rahip tarafından bir kavanozda saklanmışlardır. bin dokuz yüz yetmişlerde İngilizceye çevrilmiş olsalar da içeriklerinin Hristiyanlıkla örtüşmeyen bölümleri vardır. Urantia kitabı. Felsefe, kozmoloji ve İsa'nın hayatını inceleyerek kozmik bilinci ve ruhsal algıyı genişlettiği iddia edilen bu yazıt, Chicago'da yirminci yüzyılın ortalarında yazılmıştır. iki bin sayfadan fazla olan bu yazıtı kimin yazdığı belli değildir. Ve kitabın öğretilerini önemseyen ve yaymaya çalışan bir kuruluşa bile sahiptir. bin dokuz yüz yirmi beşte William Sadler adlı bir doktorun transa giren ve girdiği bu transtan uzun konuşmalar çıkartan hasta bir adamın monologlarını kaydederek oluşturduğu iddia edilir. Urantia kitabı özellikle Hristiyanlık olmak üzere tek tanrılı dinlerin çoğunluğuyla ortak noktaya sahip özellikler gösterir. Kitapta öne çıkan şeylerden biri evrenin coğrafyasından bahsetmesi ve içinde bin tane yaşanılabilir gezegen olan süper evrenler ve bölgesel evrenlerden bahsetmesidir. Yine de bu kitabın arkasında kimin olduğu hala gizemini koruyor. Voynich el yazması. Voynich, bütün gizemli yazıtların arasında en ünlüsü ve en ilgincidir. bin dört yüz dört ile bin dört yüz otuz sekiz yıllarında yazıldığı tahmin edilmektedir. Kitap on beş santimetreye yirmi iki buçuk santimetre ölçülerinde ve iki yüz kırk sayfadır. Ancak tamamının iki yüz yetmiş sayfa olduğu düşünülmektedir. otuz sayfası eksiktir.
Kitaba ismini veren, bin dokuz yüz on iki yılında varlığını ortaya çıkaran Wilfrid Voynich adındaki sahaftır. Yapılan bilimsel incelemeler, kitabın Voynich tarafından yapılmış bir sahtekarlık olmadığını kanıtlamıştır. Voynich el yazmasında dünyadaki bitkilere benzemeyen illüstrasyonların bulunması, kitabın uzaylılar tarafından yazıldığı veya ölümsüzlük iksiri tarifi olduğu gibi teorilere yol açmıştır. Kitapta normal dillerde tekrar eden kelimelere ait bir yapı bulunmadığı gibi dünyadaki hiçbir yazı karakterine benzememektedir. Meleklerin dilinde yazıldığı veya Leonardo da Vinci'nin şaka olarak yazmış olabileceği gibi teoriler de mevcuttur. Voynich el yazması, yıllardır dil bilimciler, kriptologlar, tarihçiler, diğer branşlardan bilim adamları ve meraklılar tarafından yoğun olarak incelenmekle birlikte çözüldüğüne dair hiçbir kanıt bulunmamaktadır. İngiltere'de uygulamalı dil bilimleri profesörü olan Stephen Becks, aktif olarak bu esrarengiz el kitabını çözmeye çalışmaktadır. Voynich daha uzun süre gizemini koruyacak gibi görünüyor.